Merhaba Aziz.
Merhaba.
Hazır mıyız? Şimdi ellerini göreyim. Ellerim nerede oyun oynamaya hazır mısın?
Hı hı.
Çok hızlanacak. E, oyun başlayacak yavaş önce. Sonra hızlanacak. Çok dikkatli ol, tamam mı?
Tamam.
Ellerim yukarıda. Ellerim aşağıda. Ellerim yukarıda. Ellerim yukarıda. Aferin. Ellerim aşağıda. Ellerim aşağıda. Bravo. Çok dikkatlisin. Ellerim yukarıda. Ellerim aşağıda. Ellerim yukarıda. Ellerim aşağıda. Ellerim yukarıda. Ellerim yukarıda. Oo, çok dikkatlisin. Ellerim aşağıda. Ellerim aşağıda. Ellerim aşağıda. Oy. Ellerim yukarıda. Ellerim aşağıda. Ellerim aşağıda. Aşağıda dedim. Şaşırttım seni değil mi ben kaldırınca? Seni şaşırtmak için kaldırıyorum ben aşağıda derken. Ellerim yukarıda. Sen söylediğim şeye konsantre ol, tamam mı?
Tamam.
Ellerim aşağıda. Ellerim aşağıda. Uy. Ellerim yukarıda. Ellerim yukarıda. Ay, yukarıda. Yukarıda, yukarıda dedim, yukarıda. Yukarıda. Bravo sana. Şimdi bana iki elini göster. Çak dostum, süpersin. Oh. İki elini göster bana şimdi, parmaklarını. Şimdi elimizle böyle iki parmağımızı iki yapıyoruz böyle. Tavşan kulağı gibi. Şimdi birini kapatıyorum. Ve böyle yapıyorum. Yuva yapıyorum burada bir tane. Birisi açık. Bu bir tavşan. Tavşanın kulaklarını gösterir misin sen de? Harikasın. Bu tavşan bu evde yaşarmış. Bir çıtırtı duyunca kulaklarını sallar. Hop diye yuvasına kaçarmış. Çak, aynı anda yaptık, süpersin. Şimdi sana bir görev veriyorum. Üç deyince başlayacaksın. Anlaştık mı? İşte bu nohutların içine saklanmış oyuncaklar var. Bunları tek tek bulacağız. Ve içinde bir tane tavşan var. Görevin o tavşanı bulmak en kısa sürede, tamam mı?
Tamam.
Hadi bulduğun oyuncakları bunun içine koy ve neler bulduğunu söyle. Böyle hamur yoğurur gibi lütfen.
O üç tane şey buldum.
Ne buldun üç tane birden hem de? Söyle, neler onlar?
Araba.
Araba.
Zi, zilli top, top.
Zilli top, top. Evet, başka. Yoğurur gibi Aziz. Evet. Ay, bir şeyler var. Ah, o da ne?
Bir düdük.
Düdük.
Hiç bunu görmemiştim.
Aa, sana sürpriz olsun diye gizli gizli koydum. Oy! <laughs> Güzel üfledin bir daha. Derin nefes al.
Bir daha. Bravo. Şimdi onu koy tabağa. Devam et bakalım başka neler var. Hop. Karıştır. Karıştır. <gasps> Bu da ne?
Top.
Bir top daha. Aa, bu tavşan nerede? Tavşan, tavşan neredesin? Yoksa tavşanı buldun mu? Görevin tavşanı bulmaktı. Tavşanı buldun mu?
Tilki tavşan.
Evet, bulduysan göster bana. Nerede tavşan? Nerede, nerede, nerede? Ta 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 tam bir kahverengi. Yok yok mavi. Yok yok beyaz. Ay ne renk bu tavşan?
Kahverengi.
Kahverengi tavşan buldun. Oy. Peki başka bir şey var mı? Nohutları karıştırmaya devam eder misin?
Hı?
Nohutları karıştırmaya devam eder misin? Başka bir şey var mı? Karıştır. Karıştır.
İçine bakacağım.
Nohutlar sert mi yumuşak mı Aziz?
Ha?
Nohutlar sert mi yumuşak mı?
Sert.
Sert. Peki elini gıdıklıyorlar mı? Böyle yoğurur gibi yap. Eline batıyorlar mı?
Bakayım.
Batıyorlar mı biraz böyle?
Batıyorlar.
Sivri yerleri, uçları var, evet. Başka bir şey var mı nohutların içinde?
Bak.
Bulabildin mi?
Yok.
Bitti mi?
Hı hı.
Harika. Kaç tane şey bulmuşuz bir sayalım mı beraber? Ha, biraz karıştırmak istedin. Ellerini saklayalım mı? Ta ta ta. Ay, buradaymış.
Hı. Şöyle yapalım mı?
Bir tanesini saklayalım. O güzel fikir. Daha rahat sığdı.
Hayır şöyle.
Nasıl, sen yapar mısın? Göster bana. Evet. Oo, parmaklar çıktı ortaya. <laughs> Tatam. Şimdi bunu bir kenara alıyorum. Teşekkür ederim nohutların içinden bütün oyuncakları bulduğun için. Neler buldum buraya sırayla koyup. <laughs> Kaç oyuncak bulduğunu bir sayar mısın bana Aziz?